Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, yanımda kuzenim Talha var.
Benim ismim Yasir Talha Çayırlı.
Biraz küçük kendisi de o yüzden böyle konuşuyor.
Evet arkadaşlar, canım istedi.
Evet. Bugün Osman Gazi moduna başlayacağız.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Birlikte. Evet, başladık. Biraz sessiz ol yalnız. İflas etmiş bir asilzadeydi. Hizmetkardım Lord'un. Evet. Bunlar nedir? Ah, çok ayıp ya. Üf, İğrenç. Türk bayrağını mı? Hayır, Türk bayrağını.
Şunu seçelim biz.
Onu mu istiyorsun? Hadi bunu seçelim. Çıkmak olmasın bu sefer. İki tane zekaya verelim. İki tane de çevikliğe verelim. Demir vücut.
Demir.
Güçlü germe.
Demir video.
Talimci 2 verelim. Atletizmi 1 verdik miydi?
Bitti.
Oldu, tamam. İşte olmadı ama oldu.
Evet, hakikaten oldu.
2'de 1 basma Talha.
Neden?
Basıyorsun oraya, kulaklık düşüyor.
Aa, ikiye girdi.
Evet, ne yazalım? İsmimiz ne olsun?
Osman.
Osman mı?
Evet.
Osman olmasın.
Bu. Bence şey olsun.
Ya da Özgür Oyuncu da olmasın. Ne olsun?
Şimdi.
Yasir Efendi olsun mu?
Evet, Talha olsun.
Talha Efendi olsun. Tamam.
Evet, Talha.
Oha.
Talha ya.
Bala.
Ola.
Evet, başlıyoruz. Tipimizi... Ay, iğrenç oldu. Rastgeleye bastım.
Evet.
Rastgele, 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 rastgele. Bunlar nasıl tipler abi?
Çok kötü.
Ah, önceki güzeldi ya.
Ay.
Yuvarlak kafa. Oo, bu güzel de. Dur ciltini. Ha, bu.
Saçını biraz şey yapalım.
Bu güzel.
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'na gidelim. Başlıyoruz. Gazamız mübarek olsun.
Ben sana söyleyeceğim adam var diye.
<coughs> Ay, orada adam var zaten. Bak, adam var orada. Dur, daha vurmayacağız.
Geldi.
Oha, vurdu.
Ay, ölüyorsun ölüyorsun. Vur.
Oha lan. Yeter ha. Geber pislik. Beni sinir etme. Sinir edince çok pis olurum ben.
Yok.
Bursa tüccarı bu. Hile yapmayacağız bunda. Söz verdik. Kendimize söz verdim yani. Ne hile yapmayacağım. Hile olarak bir tek ne kullanacağım?
Kaçtım.
Gönüllü topla. Osmanlı acemisi. Bakalım. Ayrıl. He. Evet, bundan sonra isterseniz Saltanat Selçuklu modunda da oynayabiliriz. Oo, 18 tane. Tamam abi.
Çüş.
Yeter bu. Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentine gidelim bakalım.
Söyle küfür.
Ne küfür söyleyeceğim lan?
Ha, ölünce.
Niye?
Ha, ölünce söylüyor mu?
Hayır söylemem. Niye söyleyeyim?
Söyle.
Hayır, ayıp. Sizin için kılıç getirdim oğlum. Osmanlı acemileri. Hadi. Hücum. Ama açılsa bir. Heh.
Bu sefer onlara izin verme öyle.
Allah. Üf, bu ne lan?
Taktik mi?
Allah Allah Allah.
Bak bitiyor video.
Başlıyor.
Bitiyor.
Bitmiyor. Daha çok var. Bunu bitireceğiz biz.
Kusura
İlk bölümü kapatacağız. Sonra ikinci bölümü çekeriz. İkinci bölümü çekmeyiz ya da renderlarız. Tamam mı?
O bölüm bir daha gel.
Renderlarız, atarız YouTube'a. Yani renderlamak da uzun sürdüğü için arkadaşlar. Kasıyor. Oyunda oynayınca orada. Hala da kasıyor bak gördüğünüz gibi.
<laughs> Taklit.
Ve bu adamlar nerede?
Nerede?
Hilal taktiği mi yaptım bilmeden?
Orada.
Bizim adamlar onlar lan.
Evet.
Bizim adamlar koşarak geliyor buraya. Orada kim var?
Orada sen.
Daha karşılaşmadık. Hadi lan hadi.
Atından inin.
İnmeyeceğim. Canım istemiyor. Ohahaha. Çok güzel espri. Yalnız FPS yerler.
E
Hadi neredeler bunlar?
köpek bizden kaçıyor.
Aha buradalar. Taşlıyorlar. İneyim de attan görürsün. Bak. Pislik yapma. Taş atıyorlar.
Sen de ona ok at, ok. Okunu al. Küçük kılıç işe yaramaz.
Onunki pala.
Evet.
Para değil pala.
Evet.
Geberdi.
Şimdi hadi adamlarımız atımız kaçıyor.
Kaçsın o ya.
Hakikaten gelecek.
Öldürün şunu. Heh. Yeah! Kazandık.
İnşallah. Şimdi kıyafet
Oha, tütsülenmiş balık ne kadar azalmış.
yedik mi onları?
Ne
Talha Efendi.
Geç.
Pazar yerine at tüccar değil. Oo, manyak atlar var.
Alalım bence.
Param 14 dinar yalnız, benim acilen şunların yerini bulmam lazım.
Sonra onları güzel öldürelim.
Pötürge köyü nedir abi? Pötürge diye köy mü olur?
Türkiye köy.
Evet. Oha su.
Adamımız gidiyor.
Yo, gitmedi. Bu böyle çıkıyoruz. Yalnız benim canım az ya. Hile yapsam mı? Yok, yapmayayım.
Yap bence.
Osman Gazi modunda yapmayacağım. Osmanlı'da yapacağım. Osman Gazi'de yapmayacağım.
Bence yap. Yine.
Yok lan. Bak sen her şeyin kötüsünü seviyorsun değil mi? Çakal.
Ama yine yapınca kazanırız.
Suyu hiç sevmiyor.
Hile yapınca.
Öbürkünde yapıyoruz. Bunda yapmayalım. Birinde yapmayalım yani.
Çünkü gerçeğe mi benzeyecek?
Evet, gerçeğe benzesin bu. Bizimkiler zaten... Oha dur, yukarıda adam var.
Yuh.
İlerle ya. Abi adamlarımda ok var. Avcı oku var. Bende kundaklı yay var.
Bak.
Onlarda normal yay var. Bende kundaklı yay var.
Ama ne güzel he bunlar ya.
Kurnaklı değil, kundaklı. İğrenç lan, neresi güzel onun?
Ama güzel atış yapıyor.
Neresi güzel lan? Bok gibi. Hiç sevmem ben. Önceki videoda da bok küfür.
Al küfür söyledin işte. Evet.
Sus. Sen de küfür duymamış.
Adama bak. Adam çıplak.
Aynen. Korsan çıplak. <laughs> O çapulcu olduğundan çıplak çapulcular.
Ama o abi şey oyunu bitirince şey oynayalım mı, araba?
Ne? Şey, ne? Oynayalım. Most Wanted çekelim bir de, değil mi?
He, bunu da çekeriz.
Yine başlarız.
Merhaba arkadaşlar, bu videoyu yeni çekiyoruz ve
Sus sus, tamam batırdın. <laughs> Hamza geliyor bak.
ya da bugünkü arkadaşlar ya. Adam bugünkü video
Talha Allah'ım ya. <laughs> Oğlum sen niye bu kadar konuşuyorsun?
işte konuşmuş.
Sus. Ya uzun sürdü bu video.
Evet.
5 saat renderlanacak şimdi bu.
Kafa bence.
Ne kapacağım lan?
Ya video
Bitireyim dur, bitireyim şunu.
savaşı bitir ondan sonra o araba
Ne? O adam tamam, o adam bizim işte. Onun peşinden gidersem bulabilirim belki. Ha buldum.
Vay, elinden sapladı.
Beyninden saklan.
Pislik.
Beyninden.
Kazandık. Atım olsa şahlandıracaktım ama atım yok.
Ama şimdi videoyu bitirebiliriz değil mi?
Dur. Daha bitirmeyeceğiz.
3 tane savaş.
Yeee yo, nerede bu?
Mağaranın içine gir, mağaranın içine.
Oha! Neresinden vurdum?
Neresinden?
Boş ver.
Söyle söyle. En kan akacak yerinden mi?
Ah gel buraya ya. Tüccarın kardeşi seni köpek, aynen.
Köpek.
Doğru dedim bak bunu. Psikopek. Kafandan vururum seni.
Vur ona bence kafandan. Uy, ne şeyler varmış ama. Hadi.
Neresi güzel lan bunların, dur.
De çıkar bence. Ama çok şey varmış he.
Bursa'ya gidelim şimdi. Han'a git. Bursa tüccarı. Sağ ol. Dur. Ne istiyorsun? Tamamdır. Evet, adamlarına işaret ver.
Hamza kamyon istiyor.
Al. Alma, alsana Leylifer. Haydi aslanlarım desene.
Haydi aslanlarım. Başarış görevi. Olamaz.
Pislik.
Vur ona. Dik gibi. Dik. Adam bir sürü ok.
Kusura bakmayın. Bunu kullanmak zorundayım. Oğlum kadın. Oha, tüccara bak. Adama bak. Adam silahsız dövüşüyor. Tüccar. Pislik.
Yok.
Oradan taş atması kolay değil mi?
Vur ona bence.
Geberdi.
Hani
Vaa! Talha Efendi her yeri yıktı.
kim ben?
Evet.
Evet.
Ben de senin hayatta olduğuna sevindim kardeşim.
Furkan abi ben bu videoyu mahvetmedim.
Pazar yerine gidelim. Erzak tüccarına uğrayalım, sonra videoyu kapayalım. Yok, bir tane yok, hop hop hop.
Bir sürü alalım, bir sürü alalım.
Bir tanecik ekmek, bir tane bundan, bir tane de bundan alalım.
Aa, daha çok şey almalıydık bence.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.